Merhabalar arkadaşlar. Bakanlığımız tarafından Mayıs ayında yayınlanan matematik örnek sorularının çözüm videosuna hepiniz hoş geldiniz. Ben Deniz Matematik Öğretmeni Umut Güngör. Tekirdağ Muratlı Mithatpaşa Ortaokulu'nda matematik öğretmeni olarak görev yapıyorum. Hemen müsaadenize hızlıca çözümlere geçiyorum. Birinci sorumuz. Şekil 1'de verilen bir kenar uzunluğu bu kadar metre ve kalınlığı bu kadar metre olan kare biçimindeki özdeş kağıtlardan şekil 2'deki gibi bu kadar metre yükseklikte bloknot oluşturulmuştur. Kullanılan kağıdın 1 metrekaresinin kütlesi 80 gram olduğuna göre oluşan bloknotun kütlesi kaç gramdır? Öncelikle bloknotun tamamında kaç metrekarelik bir yüzeyi kapsayacak kağıt kullanılmış, bunu belirleyelim. Buradaki karenin alanı 2 üzeri 3 çarpı 10 üzeri eksi 2 çarpı 2 üzeri 3 çarpı 10 üzeri eksi 2 olmalı. Bu da 2 üzeri 6 çarpı 10 üzeri eksi 4 metrekare. Bu bir tane kağıdın yüzey alanı. Peki bu kağıtlardan üst üste kaç tane kullanılmış? Bunu bulabilmek için yüksekliğimizi bir kağıdımızın kalınlığına bölmemiz gerekiyor. 5 çarpı 10 üzeri eksi 2 bölü 1 çarpı 10 üzeri eksi 4. Buradaki 10 üzeri eksi 4'ümüz de yukarıya çıktığında başı dönecek. 5 çarpı 10 üzeri eksi 2 iken buradaki ifadenin başı döndüğü için artı 4 olacak. Yani sonucumuz 5 çarpı 10 üzeri 2 tane burada kağıt kullanılmış. Bir tanesinin yüzey alanı buysa ve toplamda bu kadar kullanıldıysa ne kadar metrekare toplamda yüzey alanı kullanıldı bulabilmek için bu ikisini çarpmamız gerekiyor. 2 üzeri 6 çarpı 10 üzeri eksi 4 çarpı 5 üzeri 5 çarpı 10 üzeri 2. Bu toplam kaç metrekare oldu? Bir de her bir metrekare 80 gramsa bununla da 80'i çarparsam toplamda kaç gram bloknot kullanıldığını bulmuş oluyorum. Bu işlemimizin sonucu bana cevabı verecek. Öncelikle şuradaki ifadeleri çarpalım. 5 ve 80'in çarpımı 400 çarpı 2 üzeri 6 çarpı 10 üzeri eksi 4 çarpı 10 üzeri 2 tabanlar aynı olduğunda kuvvetleri topluyorduk. Burada 4 çarpı 100. Burada ise arkadaşlar 1 bölü 100 var görüyorsunuz. Hemen bu 1 bölü 100 ile buradaki 100'ün birbirini sadeleştirdiğini, birbirini götürdüğünü gözlemliyoruz. Ardından buradaki ifadeyi 2'nin kuvveti şeklinde yazacak olursak 2 üzeri 2 çarpı 2 üzeri 6'dan yanıtımızın 2 üzeri 8 olarak buluyoruz. Doğru yanıtımız C seçeneği. İkinci soru. Bir bilgisayar oyununda para birimi olarak mat kullanılmaktadır. Bu oyundaki mat para birimine ait para çeşitleri aşağıda verilmiştir. Bu para çeşitlerinin değerleri arasında aşağıdaki gibi tanımlanmıştır. Tam kare özdeşliği belirtilen cebirsel ifadeler 100 mat. İki kare farkı özdeşliği belirten cebirsel ifadeler 200 mat. Diğer cebirsel ifadeler ise katsayılar toplamı kadar mat değerine sahiptir. Buna göre bu bilgisayar oyununda 914 mat değerinde bir ürün almak isteyen kişi bu paralardan en az kaç tanesi ile bu ürünü hiç para üstün almadan satın alabilir? Öncelikle bunların değerlerini bulalım. Tam kare özdeşlik. Buradaki sarı paramız tam kare özdeşlik arkadaşlar. X eksi 3'ün tam karesi bu ifade. Dolayısıyla bunun birimi 100. Buradaki ifade ise iki kare farkı. Bunun birimi arkadaşlar 200 matmış. Buradaki cebirsel ifademiz ise herhangi bir özdeşliğe eşit değil. Dolayısıyla katsayılar toplamını bulalım. 3 eksi 5 eksi 2 artı 4 2. Buradaki katsayılar toplamımız ise 1 artı 2'den 3. Şimdi 914 mata ulaşabilmemiz en az parayla ulaşmak için mümkün olduğunca büyük olan paradan daha fazla kullanmam lazım. 914'ün içinde arkadaşlar 200'ler 200'ler düşünecek olursak ben 5 tane mavi para kullanırsam fazla gelecek. Bunun 4 tanesini kullanırsam 4 tane 200'lük para kullanırsam 800 kullanmış olacağım. Kalan 114 lira için 100 liradan kullansam daha iyi olacak. Yani 2 2 bir sürü kullanmaktansa bir tane 100 kullanırım. Ne kadar paramız kaldı? 14 liramız kaldı. Şimdi arkadaşlar bu 14'ün içinde büyük olan 3'ten kaç tane? 4 tane kullanabiliyorum. 5 tane kullanırsam fazla geliyor. 12 lira yapıyor. Kalan 2 lira da bundan bir tane kullanılarak elde ediliyor.
Bu kullandığımız miktarları topladığımızda ise yine görüyorsunuz 914 lira yapıyor. Dolayısıyla en az sayıda kullanmak için 4, 5, 9, 10 tane para benim için yeterli olacaktır. Doğru yanıtımız A seçeneği. Soru 3. Şekil 1'deki yapbozda köşelerde bulunan parçaların iki kenarı, kenarlarda bulunan diğer parçaların ise bir kenarı düzdür. Ortada kalan parçaların ise düz kenarı yoktur. Eda Beren şekil 1'deki 20 parçadan oluşan bir yapbozun parçasını kaybetmiştir. Elinde kalan parçaların bir kısmını şekil 2'deki gibi birleştirmiş. Buna göre yapbozun kaybolan parçasının tek kenarı düz olan bir parça olma olasılığı nedir? Evet, hemen bize burada ifade etmiş zaten. Tüm olası durum. Zaten burada 1, 2, 3, 4, 5'ini kullanmıştı. 20 parçadan 5'ini kullandı. Tüm olası durum sayısı 15. Kaç tanesinin tek kenarı düz? İstenilen durum tek kenarı düz olması. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane istenilen durum var. Öyleyse 7 bölü 15'ten doğru yanıtımız Balıkesir seçeneği olmalı. Dördüncü soru. Ali Eren bilgisayarında düzenlediği metin belgesinde şekil 1'deki gibi satır aralığını 4 birim olarak ayarladığında bir sayfaya 21 satır sığdığını görmüştür. Satır yüksekliği değişmeden şekil 2'deki gibi satır aralığını 2 birim olarak ayarladığında ise bir sayfaya 31 satır sığdığını gözlemlemiştir. Buna göre Ali Eren satır yüksekliğini değiştirmeden satır aralığını 3 birim olarak ayarladığında 750 satırlık bir metin belgesini kaç sayfaya sığdırmış olacaktır? Burada öncelikle arkadaşlar dikkat edelim. Eşit olan iki tane ifade var. 1. Yazı yazılabilen alanlar eşit. 2. Satır yükseklikleri eşit. Böyle sorularda denklem oluşturabilmemiz için biz küçük olan ifadeye x der, büyük olan ifadeye ulaşmaya çalışırsak daha rahat denklem elde edebiliriz. Yani burada satır yüksekliğine biz x dersek 21 satır kullanıldığı için buradaki toplam satır yüksekliği uzunluğumuz 21 ile x'in çarpımıdır. 21 tane satır olduğuna göre aralarında 20 tane boşluk vardır ve her bir boşluğun toplam uzunluğu da 20 çarpı 4'ten hesaplanır. Dediğimiz gibi eşit olan bir şey ile eşit olan diğer şeyi hesapladık arkadaşlar.
Aynısını burada uyguladığımızda satır yüksekliğimize x demiştik. Kaç tane satırımız vardı? 31 tane. 31 çarpı x artı 30 tane boşluğumuz var bu 31 satırın arasında ve her biri 2 birim. Dolayısıyla bu işlemimizin ifade ettiği cebirsel ifadede yazı yazılabilen alanı belirtiyor. Dolayısıyla her ikisi de yazı yazılabilen alan olduğu için bunların ikisi birbirine eşit olacak. Şimdi buradaki denklemimizi aşağıda çözelim. 21x artı, doğrudan sonucu yazayım, 80 eşittir 31x artı 60. Şimdi denklemimizi çözdüğümüzde 21'i karşıya attık 10x, 60'ı karşıya attık 20. Demek ki x eşittir 2 birimmiş. Her bir yükseklik 2 birimmiş. Şimdi burada kaç tane 3 birim boşluklu kullanarak bir sayfaya yazı yazılabilen alana kaç tane sayfa sığdıracağız? Bunu bulmamız lazım. Öncelikle yazı yazılabilen yüksekliği bulalım biz arkadaşlar. Herhangi bir denklemde x'i yerine yazarak bulabiliriz. Mesela ben burada yerine yazayım. 31 çarpı 2 artı 30 çarpı 2'den 62 artı 60 122 birim buradaki toplam yükseklik. Ben buraya sığan satır sayısına A dersem toplamda her bir satırın yüksekliği 2 birimdi. Dolayısıyla her bir satır için 2A yükseklik, toplam yüksekliğe ulaşmış olacağım. Ama satır sayısından bir eksik sayıda boşluğum olacak ve boşluklarım üçer birimmiş. A satır sayımdı. Satır sayısından bir eksik boşluğum olacak. Bununla da 3'ü çarptığımda toplam boşluk birimlerini bulacağım. Bu ikisini de topladığımızda arkadaşlar yazı yazacağımız alanı bulmuş oluyoruz. Böylelikle arkadaşlar buradaki denklemi çözerek bir sayfaya kaç satır sığdığını bulmuş oluyoruz. Buradaki ifadeyi yaptığımızda 2A artı 3'ü dağıttığımızda 3A eksi 3 eşittir 122. Eksi 3'ü karşıya geçirdiğimizde arkadaşlar buradaki cebirsel ifadeyi de topladığımızda 5A eşittir 125'ten A eşittir kaç çıkıyor? 25 çıkıyor. Demek ki 3 birim boşluk bıraktığımızda bir sayfada 25 satır oluyor. Toplamda 750 tane satır var. 750 satır içinde kaç tane 25 varsa o kadar sayfa tutacak. 3, 75, 0, 0 indirdim. 0'da 25, 0 kere var. Doğru yanıtımız yine Balıkesir seçeneği oldu.
Beşinci soru. İnternet üzerinde yemek satışı yapan bir sitede sipariş veren kullanıcılar restoranlara servis hızı, sunum ve lezzet kriterlerine göre 1'den 10'a kadar puan vermektedir. Verilen bu puanlara göre restoranın aldığı puanlar internet sitesinde yayınlanmaktadır. Sitede yayınlanan restoranın puanı servis hızına verilen puanların ortalamasının %30'u, burada %30'u, sunuma verilen puanların ortalamasının %25'i, lezzete verilen puanların ortalamasının ise %45'i alınıp bunların toplamı ile hesaplanmıştır. Aşağıda bu sitedeki restoranın puanı, servis sunum kriterlerine ait ortalama puanlar verilmiştir. Lezzetine göre verilen puanların ortalaması nedir? Hemen lezzetine göre verilen puanların ortalamasına x dersek, ben buradaki ifadeyle restoranın ortalama puanına nasıl ulaşacağım arkadaşlar? Servisin %30'unu alacağım. Yani 8,7 ile %30'u 30 bölü 100'ü çarpacağım. Ardından 9 ile 25 bölü 100'ü çarpacağım. Ardından buradaki lezzetin ortalaması olan x ile %45'i çarpacağım. Ve bunları topladığımızda 9'a eşit olacak. İşte denklemimizi oluşturduk. Arkadaşlar buradaki çarpma işlemimizde paydalar aynı olduğu için buradaki paydayı da eşitlersek yukarıdaki ifadelerin doğrudan kolayca denklemini oluşturmuş olabiliriz. Yani buradaki ifadeyi 8,7 çarpı 30 artı 9 çarpı 25 artı 45x. Her birinin paydası eşit olduğu için paydayı aynen yazacağız. Bölü 100 olacak. Bu bölü 100 de karşı tarafa çarpı 100 olarak geçeceği için arkadaşlar hemen işlemimizin yapalım. Bölü 100'ü karşı tarafa çarpı 100 olarak geçirelim. Eşittir 900 olsun. Şimdi buradaki işlemimizin sonucunu bulalım. 8,7 çarpı 30 işlemimizin sonucu 87 çarpı 3 eşit olacak. 3 kere 7 21'in 1'i elde var 2. 8 kere 3 24. 2 de elde 261. 9 kere 25. 9 kere 5 45'in 5'i elde var 4. 9 kere 2 18, 2 de elde 225. Artı 45 x eşittir 900. Şimdi arkadaşlar işlemlerimizi x'i bulmak için ne yapacağımızı belirleyelim. Bu ikisini toplayacağız. Daha sonra topladığımız bu sayıyı karşıya atıp 900'den çıkartacağız. Ve bulduğumuz sonucu 45'e böleceğiz. Öyleyse adım adım bu işlemleri yapalım. Şurada bir yerde. Hemen 261 ile 225'i toplayalım. 6, 8, 4. Bunu 900'den çıkartalım.
4, 1, 4. Bunu da sonra 45'e bölecektik. 414 bölü 45. Seçeneklerden zaten 9 kez olduğu gözüküyor. 9 kere 5 45'in 5'i elde var. 4. 4 kere 9 36, 4 de elde 40. Çıkarttığımızda 9 oldu. 9'da 45 yok. Buraya bir virgül koyuyoruz. Virgülden sonraki kısma geçtiğimiz için burada virgülden sonraki kısma geçiyoruz. Ve virgülden sonra istediğimiz kadar 0 koyabiliyorduk. Sayının değeri değişmiyor. 90'da 45 kaç kez varmış gibi düşünüyorum. 2 kere 45 hop 90 çıktı 0. Doğru yanıtımız yine Balıkesir seçeneği oldu. 6. soru. Üçgenin bir kenarının orta noktasını karşı köşeyle birleştiren doğru parçasına kenar ortay denir. Kenar ortay üçgenlerin içinde bir noktada kesişir. 3 aşağıda ABC üçgenine ait kenar ortaylar üçgenin içinde G noktasında kesişmektedir. Evet, buradaki bütün doğru parçaları demek ki üçgendeki yardımcı eleman olan kenar ortaya eşitmiş. Esnemeyen 3 adet özdeş mavi ip üçgenin kenarlarına çakışık olacak şekilde yerleştirildiğinde oluşan görüntü aşağıdaki gibi oluyor. Şimdi arkadaşlar buradaki ipimizin görüntü uzunluğuna biz eğer hani x dersek buradaki doğru parçamız yani kenarımızın uzunluğu 2x olur. Buradaki ipimiz x olduğu zaman bunu geçmiş. Dolayısıyla buradaki kenar uzunluğumuz mutlaka 2x'ten ne olmalı arkadaşlar? Az olmalı. Tamamı zaten x. Ve buradaki kenar uzunluğu x'ten azsa burası da x'ten az olacak. X'in toplamı 2x'ten az olacak. Yani AB kenarı AC kenarından az. Aynı mantıkla buradaki ifade yetmemiş. Dolayısıyla bu da 2x'ten fazla olacak. Burada kenar uzunlukları ile ilgili bir sıralama yapabilirim. En uzun kenar BC kenarıdır. Bu doğru. Ama bundan sonraki uzun kenar AC kenarıdır. AB kenarı değildir. Bu yanlış. Üçgende büyük kenar, uzun kenar büyük ölçüde açıyı belirtiyordu. En uzun kenar bu olduğu için bunun karşısındaki A açısı en büyük ölçüdedir. Bu AC kenarı ortada, karşısındaki B açısı da yüksek bir ölçü, ortada bir ölçü. En küçük de AB kenarı olduğu için en küçük açı da C olacak. Bu ifademiz doğru. DB büyüktür AE ifadesi kullanılmış. DB arkadaşlar tekrar belirttiğimizde bakın mavi ip yeterli kalmıyor buradaki uzunluğu doldurmak için. Yani burası mavi ipten küçük olacakken AE mavi ipe eşit olacak. Çünkü kenar ortay burasıyla burası eşit, burasıyla burası eşit anlamına geliyordu. Yani bu ifade yanlış. BAF açısının ölçüsü, yani buradaki açının ölçüsü FAC açısının ölçüsünden büyük mü, eşit mi? Bu eşit olması için açıortay olması gerekir. Bununla ilgili arkadaşlar biz yorum yapamayız bu haldeki bilgilerle. Dolayısıyla bu ifade de doğrudur diyemem. Kesinlikle doğru olan ifademiz B seçeneği oluyor. 7. soru.
Eğimle ilgili bilgi verilmiş, hipotenüsle ilgili bilgi verilmiş. Şekilde A ve B tepelerinin en yüksek noktalarının yerden yüksekliği sırasıyla 1191 ve 591. Şimdi arkadaşlar bunların yükseklikleri verildiyse bana ben bu iki yükseklik arasındaki farkı belirleyebilirim. Nasıl belirleyebilirim? Tabii ki de basitçe çıkartma işlemi yaparak. Çıkardığımızda sonucumuz 600 oldu. Demek ki buradaki tepeler arasındaki yüksekliklerimizin farkı, yani şuradaki kenarımızın uzunluğu 600 metreymiş. Bu direklerin en üst noktaları kablo ile birbirine bağlanmış. Kış aylarında hava sıcaklığının düşmesiyle birlikte kablo gerilmiş ve uzunluğu 1/9'u kadar azalmıştır. Aşağıdaki gibi gergin hale gelen bu kablonun eğimi %75 olmuştur. Dikey bölü yatay arkadaşlar, dikey bölü yatay, yani 600 bölü yatay uzunluk %75'e sadeleştirdiğimizde de arkadaşlar %75'i de sadeleştirdiğimizde 3/4'e eşitmiş. Demek ki yatay uzaklık arkadaşlar 800 metre. Ve 6, 8, 10 üçgeni, iki tane de 0 var. Buraya da koyalım da başı kel kalmasın. 1000 oluyor. Demek ki iki tel arasındaki mesafe, gergin mesafe 1000'miş. Şimdi arkadaşlar dikkat edelim. Bu şekilde uzun olan kablodan 1/9'u kadar azalmış hali. Yani kablonun 8/9'u neymiş arkadaşlar? 1000'miş. Gerçeği bundan daha fazla olmalı. Nasıl bulacağız? Bir birim kadarını bulmak için biz hemen 1000'i 8'e bölelim. 125. Demek ki 125 metre kısalmış bu. Ben 1000'e 125 daha eklersem doğru yanıtımı bulmuş olacağım. Doğru yanıtımız D seçeneği. 8 numaralı soru. Yeni yapılan ve toplam hacmi 8 milyon metreküp, yani 8 çarpı 10 üzeri 6 metreküp olan bir gölette su birikmeye başlamıştır. Biriken su miktarı kontrol odasına şekildeki gösterilen eş bölmeli göstergelerden takip edilmektedir. Bu gölette yılbaşına kadar 1,2 milyon 10 üzeri 6 metre küp su birikmiştir. Yılbaşından sonra 4 ay sonra şekildeki ok turuncu bölgeyi gösterdiğine göre bir ayda gölette biriken ortalama su miktarı kaç milyon metreküp? Arkadaşlar bizden birim olarak milyon metreküp istediği için U üzeri 10 üzeri 6 çarpı 10 üzeri 6 metreküpleri yazmamıza gerek yok. Yani sadece istenilen birim şeklinde yazabilirim. Buradaki toplam hacim 8 milyon metreküp, yani 8'miş ya. Her bir renk kaç birime ifade ediyor bulabilmek için 1, 2, 3, 4, 5'e bunu bölmemiz gerekiyor. O da 1,6 eşit oluyor. Demek ki buradaki her bir aralık 1,6 milyon metreküpe eşit oluyormuş. Bu başlangıçta 1,2'ye kadar gelmiş. Bu 4 ay sonunda göstergenin oku turuncu bölgeye geldiğinde, yani şu noktayla şu nokta arasında. Şimdi bu noktaya gelince turuncu olacak. Bu noktayla bu nokta arasında olması gerekiyor. Yani arkadaşlar 0,4 olsa bu ifademiz buradan burada da olacak. 0,4'ten fazla olursa kırmızıya geçecek. Bir 1,6 kadar daha da olsa kırmızı da olacak. Birazcık daha fazla olmalı. Yani 0,4 artı 1,6 eşittir 2 milyon metreküpten mutlaka fazla olmalı bu 4 ayda biriken miktar. Ben bunun üzerine bir 1,6 daha eklersem yine turuncu olmaya devam edecek. Yani arkadaşlar 0,4 artı 1,6 artı 1,6 eşittir 3,6 milyon metreküpten de küçük veya buna eşit olması gerekecek. Öyleyse kuyudaki bir ayda biriken su miktarı, ortalama su miktarı buradaki ifadenin dörtte birinden, 2'nin dörtte birinden büyük, 3,6'nın dörtte birinden küçük veya buna eşit olmalı. Dolayısıyla buradaki ifademizin sonucu arkadaşlar 0,5 küçüktür x. Bu da 36 bölü 9, 36 bölü 4 9 ama virgülden sonraki kısım, bu da virgülden sonraki kısım 0,9'a küçük veya eşit olmalı. Dolayısıyla doğru yanıtımız D seçeneği. 9 numaralı soru. Cetvel üretimi yapılırken çeşitli sebeplerden dolayı cetveller hatalı olarak üretilebilmekte ve bu cetveller aynı uzunluğu farklı değerlere gösterebilmektedir. Aşağıda hatalı üretilen eş bölmelerden oluşmuş 20 santimetrelik mavi ve yeşil renkli. Bunların ikisi hatalıymış arkadaşlar. Doğru olan da kırmızı renkli cetvelmiş. Buna göre cetvelleri kullanarak üçgenin kenar uzunluğunu ölçen Doğan yeşil ve yeşil renkli cetvelle AB kenarını, mavi renkli cetvelle BC kenarının uzunluğunu aşağıdaki gibi ölçüyor. Buradaki kenarı AC ile kırmızı renkli ölçtüğünde santimetre cinsinden en küçük tam sayı değeri kaç olur diye sormuş. Şimdi arkadaşlar mavi ile ölçtüğümüz ifade 20 birim. Buradaki yeşil de mavi ile ölçtüğümüzde kaça eşit oluyormuş? 16'ya eşit oluyormuş.
Yani burası 16 mavi birim, burası da 20. Buradaki AC kenar uzunluğu bu ikisinin toplamından küçük, 36'dan küçük. Bu ikisinin farkından 4'ten büyük olmalı. 4 tane mavi birimden büyük olması gerekiyor. Yani buradaki 4 tane mavi birimden büyük olan sayı kırmızıda kaça eşit oluyor? Ona bakalım. Kaça eşit oluyor? 4 ile 5 arasında bir sayıya denk geliyor. Arkadaşlar demek ki buradaki kırmızı olan sayı 4 ile 5 arasındaki bir sayıdan, yani 4,4 gibi bir sayıdan büyük olması gerekiyor. Bundan büyük en küçük tam sayı da kaç? 5. Doğru yanıtımız D seçeneği. Son sorumuz eğimle ilgili bilgi verilmiş. Zehra öğretmen tasarladığı bir etkinlikte birim kareli zemin üzerinde yukarıda gösterildiği gibi dikdörtgeni çizmiş ve bu dikdörtgenin uzun kenarı üzerinde köşegenlerden itibaren birer birim aralıklarla noktalar işaretlemiştir. Bu etkinlikte Zehra öğretmen öğrencilerden dikdörtgen üzerinde işaretli noktalardan ikisinden geçen ve bu dikdörtgeni iki eş çokgensel bölgeye ayıran bir doğru çizmelerini istemiştir. Buna göre çizilen doğrunun eğimi aşağıdakilerden hangisi olamaz? Arkadaşlar eş ve bu noktalardan geçen olabilmesi için köşegen ve köşegenlerin birimler farkı eşit olacak şekilde ifade etmesi lazım. Dikdörtgende biliyorsunuz köşegen iki eşit parçaya bölüyordu. Ben bu ifadeyi böyle kessem buradaki oluşan 1 ve 2 numaralı çokgenler eşit olacak. Şimdi ben ister bunu böyle çizeyim ister böyle çizeyim. Bunun arasında bir fark yok. Ve burada ki kestiğimizdeki eğimimiz dikeydeki yol 4, yataydaki yol 1, 2, 3, 4, 5, 6'ya eşit olduğu için 4 bölü 6'ya eşit olacak. Ya da arkadaşlar ben buradaki noktayı bir birim sola, buradakini de bir birim sağa kaydırarak yeni bir yerden kesebilirim. Yine bakın buradan geçecektir bu. Hep bakın ortadaki merkezdeki şu noktadan geçmesi gerekiyor eşit olabilmesi için. Dikeyde alınan yol 4 değişmedi. Yatayda alınan yol kaç oldu arkadaşlar? Buradaki ifadede 1, 2, 3, 4'e eşit oldu. 4 bölü 4. Peki bir birim sola kaydığımızda ne olacak? İfademiz nereden geçecek arkadaşlar? Yine buradan geçecek. Şöyle bir şekil oluşacak. Burada dikeyde alınan yol yine 4. Yatayda alınan yol ise bu sefer 2. 4 bölü 2 olacak eğimimiz. Bir de bu şekilde kesersek iki tane eş bölge oluşur. Ama buradaki siyah bölgede dikey bölü yatay, dikey 4 de yatayda aldığımız bir yol olmadığı için, yatayda aldığımız yol 0 olduğu için, rasyonel sayılarda da paydamız 0 olduğu için biz bu ifadeyi tanımlayamıyoruz. Buradaki eğimimiz tanımsız. Dolayısıyla eğimimiz 2 bölü 3 olabilir.
Eğimimiz 1 de olabilir. Eğimimiz 2 de olabilir. Ama eğimimiz arkadaşlar 4 bölü 3 olamaz. Doğru yanıtımız C seçeneği oluyor. Evet, Mayıs ayı çözüm videomuzun sonuna geldik. Sabırla sonuna kadar beni dinlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Sınavınızda başarılar diliyorum. Umarım bu videomuz sizlere faydalı olmuştur. Kendinize iyi bakın. Sağlıklı günlerde kalın efendim.